Anlaşma imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Sayın Devlet Başkanı, değerli dostum Zelenski, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Sayın Zelenski'yi ve heyetini İstanbul'da misafir etmekten memnuniyet duyuyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kendilerine hoş geldiniz diyorum. Kıymetli dostumla son yüz yüze görüşmemizi geçen sene Ağustos ayında Lviv'de gerçekleştirmiştik. Tabii biliyorsunuz kendisiyle birçok telefon görüşmesi de yaptık, yapıyoruz. Yaşananlara karşın Türkiye-Ukrayna dostluğu her bakımdan daha da güçlendi. 500. gününe uyanacağımız savaşta Ukrayna halkı ülkesinin toprak bütünlüğünü ve bağımsızlığını savunuyor. Çatışma tehlikesinin belirmeye başladığı andan itibaren savaşın önlenmesi için elimizden gelen çabayı sarf ettik. Gerilimin sıcak çatışmaya döndüğü günden beri de uluslararası hukuka ve hakkaniyete aykırı bu savaşı reddettiğimizi kayda geçirdik. 2014'te Kırım'ın uluslararası hukuka aykırı şekilde ilhakından bu yana Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve bağımsızlığına olan desteğimizi tüm platformlarda ifade ettik.
Ukrayna ile olan dayanışmamızı siyasi, ekonomik, insani ve teknik alanlarda verdiğimiz somut yardımlarla fiiliyatta da sergiledik. Diğer taraftan savaşın uluslararası hukuk temelinde müzakereler yoluyla sona erdirilmesi için en yoğun çabayı harcayan ülke olduk. Geçen sene Mart ayında iki ülke müzakere heyetleri arasında son derece önemli bir görüşmeye İstanbul'da ev sahipliği yaptık. Geçtiğimiz senenin Temmuz ayında ise Birleşmiş Milletler'le yürüttüğümüz arabuluculuk girişimleri neticesinde İstanbul'da atılan imzalarla Karadeniz tahıl girişimini hayata geçirdik. Türk boğazlarından dünyaya açılan bir nefes borusu misali bir yılda 33 milyon tona yakın tahılı ihtiyaç sahiplerine ulaştıran girişimin 17 Temmuz'da dolacak süresinin yeniden uzatılmasını temenni ediyorum. İlgili tüm tarafların bu maksatla küresel sorumluluk bilinciyle hareket edeceğine inanıyorum. Şüphesiz Ukrayna NATO'ya üyeliği hak ediyor. Her zaman ısrarla savunduğum bir hususu huzurlarınızda bir vesileyle tekrar vurgulamak istiyorum. Adil bir barışın kaybedeni olmaz. Taraflar arasındaki anlayış farklılıklarına rağmen barış arayışlarına bir an evvel geri dönülmesi en samimi arzumuzdur. Ukrayna'nın yeniden ayağa kaldırılmasında her türlü desteği vereceğiz. Ukrayna'da lider konumda olan müteahhitlik şirketlerimiz ülkenin yeniden imarında da Ukraynalı dostlarına yardımcı olacaktır. Ukrayna'nın geleceğine güvenle bakmamızın en önemli sebeplerinden biri de Kırım Tatar Türklerinin ülkelerinin özgürlüğe kavuşması için canla başla mücadele etmesidir. Soydaşlarımızın haklarının ve hukuklarının garanti altına alınmasındaki ve özerklik statülerinin tahkim edilmesindeki emeklerinden ötürü Sayın Zelenski'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu vesileyle hayatını kaybeden tüm Ukraynalılar için başsağlığı dileklerimi tekrarlıyorum. Ukrayna ile dayanışma içinde olurken savaşın müzakereler temelinde sona erdirilmesi için gayretlerimizi sürdüreceğiz.
Görüşmelerimizin ülkelerimiz, bölgemiz ve uluslararası toplum için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli dostum ve saygıdeğer heyet üyeleri başta olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle ayrıca dünkü talimatlarımız çerçevesinde emeklilerimizin maaş iyileştirmeleriyle ilgili düzenlemeyi meclisimize sunduğumuzun müjdesini paylaşmak istiyorum. Söz konusu düzenlemenin hayırlı olmasını diliyor. Bundan sonra da milletimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğimizi ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Дуже дякую. Дякую, шановний пане президенте Ердоган.
Çok teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan,
Дякую, шановні присутні, шановні делегації, шановні журналісти,
değerli heyetler, değerli basın mensupları, Sayın Türk halkı.
поважні народи Туреччини. Я радий можливості відвідати сьогодні Туреччину, особисто привітати вас, пане
Bugün Türkiye'yi ziyaret etme fırsatından son derece memnunum ve aynı zamanda sizi Sayın Cumhurbaşkanı
і особисто привітати вас, пане президенте, з переобранням та подякувати вам і вашій команді кожному Туреччини, хто прагне миру та безпеки для наших народів.
burada şahsi olarak Türkiye Cumhurbaşkanı olarak yeniden seçilmenizden dolayı sizi tebrik etmekte memnuniyet duyuyorum ve aynı zamanda hem ülkemiz ve halklarımız için barış isteyen herkese teşekkür etmek için buradayım.
А також хочу подякувати вам за гостинність та повагу до наших людей, до українських сімей, які знайшли прихисток на вашій землі, рятуючись від агресії Росії проти нашої держави, нашого народу.
Rusya'nın devletimize ve halkımıza karşı olan saldırganlığından kurtulmak için topraklarımızda bulunan insanlarımıza ve Ukrayna ailelere gösterdiğiniz misafirperverlik ve saygı için minnettarım.
Дуже важливо, що наші люди відчувають тепло турецьких сердець, турецькою підтримкою у такий дійсно важкий час. Сьогодні ми зосередились передусім на тому, як лідерство Туреччини і ваше особисто, пане президенте, може допомогти підтримати мир і нормальний міжнародний порядок інтереси всіх націй збалансовані.
Önemli olan insanlarımız burada ve Türkiye'nin, Türk kalplerinin desteğini bu zor zamanlarda hissediyorlar. Bugün her şeyden önce Türkiye'nin liderliği ve özellikle sizin Sayın Cumhurbaşkanınız özel şahsi katkılarınız sayesinde barışın ve normal uluslararası düzeni nasıl kuracağımızı korduk ki menfaatler, tüm halkların menfaatleri dengeli olmalı.
Звичайно, ми з паном президентом детально обговорили ситуацію в нашому Чорноморському регіоні, в Європі загалом. Маємо однакове бачення того, що ніхто не має права нав'язувати нашим державам і народам будь-що Чорноморському регіону, що не відповідає інтересам наших держав і народів.
Tabii biz bizim Karadeniz bölgesindeki durumu detaylı bir şekilde görüştük ve Avrupa genel durumda görüştük.
Чорне море має бути простором безпеки, співпраці, а не війни та будь-яких криз чи так званих заморожених конфліктів, які можуть в будь-який момент знову розпалитися та ударити по життю і по людям.
Çünkü bizim genel bir bakışımız var. Hiç kimse Karadeniz bölgesinde devletlerimize ve halklarımıza, devletlerimizin ve halklarımızın menfaatine aykırı olan hiçbir şey zorla kabul ettiremez. Çünkü Karadeniz güvenlik ve işbirliği alanı olmalı ve kesinlikle herhangi savaş veya kriz alanı veya sözde dondurulmuş kriz alanı olmamalıdır.
Я вдячний Туреччині за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Окремо обговорили ситуацію в нашому регіоні. який Росія досі незаконно контролює та використовує як плацдарм загроз і небезпек.
Çünkü bu tarz şeyler yeniden başlayabilir ve insanların hayatlarını ve insanları etkileyebilirler.
В будь-якому випадку ми відновимо наш законний контроль над Кримом і повернемо безпеку на півострів і справедливість всім людям Криму, зокрема кримсько-татарському народу, який зараз, на жаль, змушений стає жорстоких репресій і тиску Росії.
Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğine olan değişmez desteği için minnettarım. Ayrıca ayrı konu olarak Rusya'nın halen kontrol ettiği ve tehdit ve risk olarak kullandığı alan olarak Kırım'daki durumu görüştük.
Я вдячний за підтримку Чорноморської зернової ініціативи та гуманітарної ініціативи зерно в Україну.
Aynı zamanda Karadeniz tahıl girişiminin ve Ukrayna'dan tahıl insani inisiyatifine olan desteğiniz için minnettarım.
Останнім часом Росія, на жаль, максимально блокує рух суден з продовольством коридорами Чорного моря. Росія поводить себе так, ніби їй належить усе Чорне море, ніби вона тут господар.
Son zamanlarda maalesef Rusya maksimum derecede
Народи нашого регіону потребують більших зусиль заради обмеження агресивних амбіцій Росії та гарантування стабільності регіону Чорного моря.
gemilerin seyrini bloke ediyor ve özellikle Karadeniz gıda koridoru ile ilgili durum da aynı. Rusya öyle davranıyor ki sanki Karadeniz'de bulunan her şey ona ait.
Від нашої співпраці тут залежить продовольча безпека багатьох народів в Африці, і в Азії, і в Європі.
Sanki burada o ev sahibi. Bölgemizdeki halklarımızın iyiliği bize bağlı ve Karadeniz bölgesinde bu istikrarı sağlamamız lazım.
Дуже важливо, щоб ми й надалі разом допомагали світу протистояти голоду і соціальному хаосу у тих країнах. Ситуація із продовольчою безпекою критична.
Bizim işbirliğimiz de burada çok şey bağlı. Hem Afrika gerek Asya gerek Avrupa'daki gıda güvenliği ve birçok halkın gıda güvenliği bize bağlı.
Пам'ятаємо і те, що спільна безпека обертається економічним зростанням та добробутом для людей і підприємств. Сьогодні ми обговорили різні спільні проекти України та Туреччини, які можемо дійсно реалізувати разом, щоб посилити наші держави, дати більше безпеки, більше робочих місць, більше зростання.
Burada önemli olan hep birlikte dünyaya bu açlığa ve sosyal kaosa üstesinden gelmek için yardımcı olmak. Biz hatırlıyoruz ki ortak güvenliğimiz ekonomik büyümeye ve insanlarımızın ve işletmelerimizin iyiliğine de alakalı.
Це стосується співпраці в військово-промисловому комплексі, розвитку технологій, виробництва безпілотників, інших стратегічних галузей.
Bugün
Ухвалено відповідні домовленості.
değişik projeleri görüştük.
Я запросив Туреччину приєднатися до масштабної роботи в рамках відбудови України, відбудови і трансформації цього самі економічні проекти і досвід Туреччини, інвестиції, технології нам дуже потрібні.
Ukrayna ve Türkiye bu projeleri birlikte gerçekleştirebilir. Bu tarz işbirliği gerek savunma sanayi işbirliği, gerek teknoloji gelişimi ve aynı zamanda İHA üretimi ve diğer stratejik alanları da kapsıyor.
Я вдячний Туреччині за підтримку миру, яку я представив торік. Ми активно працюємо над реалізацією домовленостей.
Ben özellikle bugün bu ilgili anlaşma da imzaladık.
Готуємо глобальний саміт миру. Дуже важливо, щоб Туреччина була серед лідерів міроводців.
Türkiye'nin barış planımıza olan desteği için minnettarım.
Звичайно, торкнувся сьогодні ключових питань нашої співпраці в рамках НАТО, зокрема підготовки до саміту у Вільнюсі.
Ben bu planı geçen sene tanıttım. Biz bu barış planını hayata geçirmek için çalışıyoruz.
Я в розмові підняв питання щодо запрошення України в НАТО, був радий почути, що президент сказав, що Україна заслуговує стати членом.
Özellikle biz Türkiye bu barış planı kapsamında liderlik konumunu üstlenmeye hazır. Bugün Vilnius'ta düzenlenecek NATO zirvesinde görüştük ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna'nın NATO'ya adaylık NATO'ya üyeliği hak ettiğini ifade etmesi beni ayrıca memnun etti.
Ще одна Туреччина і мої особисто пана президента Ердогана дуже багато зробив, щоб допомогти звільненню наших людей з російського полону. Я хочу окремо вам за це подякувати.
Aynı zamanda bizim insanlarımızı esaretten kurtulmasına yardımcı olduğunuz için minnettarım.
Українці завжди будуть цінувати це, і я вірю, що ми разом зможемо зробити ще більше, рятуючи життя і захищаючи стабільність.
Eminim ki bizim halklarımız daha fazla yapabilir ve insan hayatlarını kurtarabilir.
Я дякую за
Bu görüşme için minnettarım. Desteğiniz için de teşekkür ediyorum. Yaşasın Ukrayna.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Спасибі, дякую всім.
Şu anda
Зараз
iki soru alacağız.
ми візьмемо два запитання.
Bir misafirlerimizden, bir de Türkiye'den.
Одне від
Misafirlerimizden kim soru soracaksa işaret buyursun.
Merhabalar. Моє питання Есма Касар, Крим Haber Ajansı, Кримські новини.
Benim ismim Esma Kasak, Kırım Haber Ajansı.
Моє питання до обох президентів. Україна та Туреччина мають успішні кейси звільнення з російського полону політичних в'язнів кримських татар та захисників, командирів захисників Маріуполя.
Ukrayna ve bu soruyu iki Cumhurbaşkanı'na da sormak istiyorum. Ukrayna ve Türkiye'nin özellikle Kırım Tatar olarak siyasi tutsakların esaretten kurtarılması konusunda gayet başarılı bir tecrübesi var.
Як відомо, на даний момент в окупованому Криму та на території Росії ув'язнених перебуває, утримується понад 180 кримських політв'язнів, з яких
Bunlar arasında Mariupol savunucuları, komutanlar da söz yer alıyor. Aynı zamanda bu bağlamda Kırım Tatarı
близько 130 кримських татар, серед яких заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял.
olarak esarete esir olarak düşen Kırım Tatarlarının serbest bırakılması ile ilgili bir çalışma yapılıyor.
Також раніше було заявлено, що схема зернового коридору може бути застосована і для обміну полоненими.
Bunlar arasında Nariman Celal var. Toplamda yaklaşık olarak 130 esir söz konusu ve daha önce ifade edildi ki tahıl koridoru şeması esir takası konusunda da kullanılabilir.
Чи ведеться робота в цьому напрямку? І можливо ли очікувати гарних новин найближчим часом?
Bu alanda bir çalışma yapılıyor mu? Ve en yakın zamanda iyi haberleri almak mümkün olabilir mi?
Також, чи можливо організувати повернення через Туреччину дітей, які були незаконно переміщені на територію Росії з окупованих територій?
Ve ayrıca Türkiye üzerinden yasa dışı olarak Ukrayna'nın işgal edilmiş bölgelerden Rusya'ya taşınan
Дякую.
Дуже дякую вам за запитання.
insanları, çocukları Türkiye üzerinden Ukrayna'ya döndürebilir miyiz?
Ми, як сказав президент, ми зустрічалися з президентом Ердоганом раз у Львові під
Çok teşekkür ederim. İfade ettiğimiz gibi en son Sayın Cumhurbaşkanı ile Lviv'de bir araya geldik.
час вже війни. І я дуже вдячний, що в такий складний час президент був у нас в Україні, підтримав нас, підтримав мене.
Savaş zamanında ve özellikle bu zor zamanda Sayın Cumhurbaşkanı Ukrayna'ya gelerek bizi ve beni destekledi.
<clears throat> Мені дуже приємно, що сьогодні ми тут, і після переобрання, мені здається, що це перше запрошення, я перший президент.
Ve bugün burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden seçilmesinden sonra yine buradayız ve sanırım
І перші теми, про які ми сьогодні говорили, це наші полонені різні, і кримські татари, і політв'язні, і всі інші наші полонені, і діти депортовані.
davet üzerine gelen ilk Cumhurbaşkanı benim. Ve burada biz çok farklı konulara görüştük. Kırım Tatarları, siyasi tutuklar ve diğer esirlerimiz ve sınır dışı edilen Rusya'ya götürülen çocuklar.
І це перше, повірте, в наших зустрічах, в наших телефонних контактах з президентом Ердоганом в будь-який час, навіть у час
Ve inanın ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptığımız temaslar sırasında
політичних Виборів, підготовки тощо завжди ця тематика, вона дуже актуальна, тому що і для мене, і впевнений, для президента люди, цей гуманітарний аспект – це пріоритет.
Hatta seçimler sırasında biz her zaman bu konulara önem verdik ve bu konuları hep güncel tuttuk. Çünkü hem Cumhurbaşkanı hem de benim için insanlar her şeyden önce geliyor.
Ми працюємо над тим, щоб повернути
Çünkü bu insani bir alan, insani bir konu. Biz insanlarımızın, biz
наших полонених, політв'язнів, кримських татар. Всі списки є у наших партнерів. Ми дійсно над цим працюємо.
esir olan Kırım Tatarları da özellikle geri almak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Я не дуже, мені здається, неправильно, поки немає результату з цього приводу, коментувати це більш детально.
Bence bir sonuç, henüz bu konuda bir sonuç elde etmediğimiz için bu konuyla ilgili daha fazla ayrıntı veremem.
Нарімана Джеляла дуже поважаю, знаю його особисто, знав, чесно кажучи, особисто недовго.
Nariman Celal ile ilgili ben ona çok saygı duyuyorum.
Він приїхав на першу нашу платформу, на Кримську платформу.
Onu şahsen de tanıyorum. Maalesef çok uzun süredir bilmiyorum onu.
Ми разом з ним відкривали офіс Кримської платформи і говорили про багато речей, працювали над тими кроками, щоб звільнити полонених.
Fakat ilk Kırım platformu zirvesine katıldı. Kendisiyle çok fazla görüşme yaptık ve özellikle esirlerimizin serbest bırakılması için yoğun bir şekilde çalışıyorduk.
Я впевнений, що він, як і всі інші наші полонені, як і всі наші політв'язні, обов'язково будуть вдома.
Ve eminim ki birçok siyasi tutsağımız, birçok esirimiz gibi o da serbest olacak.
Я в це вірю, вірю і вдячний президенту, який допомагає з цим питанням.
Ve bu yönde yardımlarını esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanı'na minnettarım.
Sayın Başkan'a ben de çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle esir mübadelesi konusunda şu anda Ukrayna tarafında Sayın Başkan'ı dinledik. Rusya tarafıyla da görüşme halindeyiz. Onlarla da görüşüyoruz. Konuyu Sayın Putin'le görüştüm ve önümüzdeki ay Sayın Putin'in de bir aynı zamanda Türkiye ziyareti olacak. Tekrar bunu yüz yüze görüşme imkanımız olacak ama bu arada bazı telefon görüşmelerimiz olması halinde de Sayın Putin'le bu konuyu yine ele alacağız ki esir mübadelesi, bu takaslar konusu bizim gündemimizin de öncelikli konularındandır. Nitekim bu akşam Sayın Başkan'la da bu konuyu ayrıca görüştük. Takipçisiyiz, takip edeceğiz ve temenni ederiz ki kısa zamanda bundan da bir netice alalım. Çok teşekkür ediyorum.
NTV Deniz Tüysüz. Efendim, benim sorum her ikinize de. Geçtiğimiz yıl bildiğimiz gibi Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in koordinatörlüğünde ve arabuluculuğunda Tahıl Koridoru Anlaşması imzalandı. Sizler de belirttiniz açıklamalarınızda. 17 Temmuz'da sona erecek.
Temenni ediyoruz ki devam etsin dediniz. Bu konuya ilişkin bir yol haritası belirlendi mi? Nasıl bir yol izlenecek tekrar anlaşmanın uzatılması için? Bir de Türkiye'de Mart 2022'de bir görüşme gerçekleşmişti. Arabuluculuk, sizin arabuluculuğunuzla iki taraf arasında. Böyle bir görüşme olmanın ihtimali var mı? Böyle bir durum söz konusu olur mu önümüzdeki aylarda ya da günlerde? Teşekkür ederim.
İstanbul merkezli bu tahıl koridoru meselesinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Ve 17 Temmuz sonrasını daha ne kadar uzatabiliriz? Bunun da çalışması içerisindeyiz. Temennimiz odur ki yani bu 2 ayda bir değil, hiç olmazsa en azından 3 ayda bir olması gibi bir beklentimiz var. Ve bu gayreti bu şekilde yapıp süreyi de hiç olmazsa 2 yıla çıkarmak gibi bir gayretin içerisinde olacağız. Ve yine bu konuyla ilgili bu akşam Sayın Başkan'la da görüştük. Sayın Putin'le de inşallah bunu gerek telefon diplomasimizde gerekse önümüzdeki ay yapacağımız yüz yüze görüşmede gündemimizdeki en önemli konulardan bir tanesi bu. Zira Afrika'daki fakir ülkeler hep buraya bakıyor. Bunun beklentisi içerisinde. Bu akşam ayrıca 12 tane Ukrayna limanlarındaki gemilerin durumunu da Sayın Başkan'la konuştuk. Ve inşallah bu gemilerin de serbest bırakılması noktasında gayret edeceklerini söylediler. Ve bu gemilerin de bırakılmasıyla buradaki, çünkü bunlar Türk gemileri ve buradaki iş adamlarımız burada rahatlamış olacaklar. Ben tekrar bu sürecin, tahıl koridorundaki sürecin uzatılması için yapacağımız müşterek çalışmayla netice almayı ümit ediyorum.
Я другу частину вашого запитання
Ben sorunuzun ikinci kısmını duyamadım çünkü tercüme konusunda sıkıntı yaşadık. Eğer siz onu tekrarlarsanız minnettar olurum. Sorunuzun ilk kısmı tahılla ilgiliydi ve tahılla ilgili şunu söyleyebilirim. Tüm dünya tahıl koridorunun işlenmesini istiyor ve bu tabii ki de çok önemli bir mesele. Ve bizim de ortaklarımızla şu şekilde çalışmamız lazım ki tahıl koridorunun hayatı demek ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği gibi diğer kıtalardaki insanların hayatı da Rusya Federasyonu Başkanı'nın moduna, yani hangi modla uyandığına bağlı olmamalı.
Ми всі незалежні держави. У нас є цей на сьогодні коридор, він існує несвободний, а саме такий структурований і складний через те, що Росія блокує Чорне море.
Bizim bugün yani bu süreç o kadar komplike çünkü Rusya Karadeniz'i bloke ediyor.
Я вважаю, що повинні бути різні коридори, і коли ми говоримо про звільнення суден, розблокування, дуже потрібно, щоб Росія просто не хотіла розбити і не стріляла по цим суднам, щоб можна було випустити ці дійсно судна і розблокувати.
Bence farklı koridorların olması gerekiyor. Biz gemilerin üzerindeki blokelerin kaldırılmasından bahsediyorsak önemli olan Rusya'nın bu gemilere ateş etmemesi ve ateş etmeyi istememesi.
Це стосується нашого Миколаївського регіону.
Bu gemilerin üzerindeki blokelerin kaldırılması çok önemli olacak.
І нам не потрібно збиратися. У нас є дуже багато різних проблем і викликів.
Bu konu Mykolaiv bölgesiyle alakalı olacak.
Ми не можемо збиратися кожного разу, щоб думати, а як прожити наступні 2 місяці людям в світі, і як знов домовлятися.
Tabii bizim çok farklı sınırlarımız, çok farklı çıkışlarımız var. Biz her defasında bir araya gelerek insanların 2 ay sonra nasıl yaşaması gerekecek düşünmemeliyiz.
Тому дуже потрібно зробити все, щоб цей коридор не залежав від бажання однієї держави.
O yüzden bu tahıl koridorunun sadece bir devletin isteklerine bağlı olmamalı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Спасибі всім.
Sağ olun. Hayırlı geceler diliyorum.
Дякую.